Merhaba, bugün ultrasonik mesafe sensörünü kullanarak servo motor kontrolü yapacağız. Öncelikle 9 adet bir ucu dişi, bir ucu erkek olan kabloya ihtiyacımız var. Farklı renklerle olursa bizim için daha kolay olacaktır. Güç kablosu, servo motor, buzzer, ultrasonik mesafe sensörü, tabii ki olmazsa olmazımız Deneyap kartımız ve breadboard. Öncelikle breadboard'umuzun üzerine ultrasonik mesafe sensörümüzü yerleştireceğiz. Şöyle boş bulduğumuz herhangi bir kısma bize doğru bakabilir. 4 adet bir ucu erkek, diğer ucu dişi olan kablomuzu ultrasonik mesafe sensörünün ayaklarına takacağız. Şu şekilde arka tarafında bilgileri mevcut. İlk olarak GND'yi takıyorum. Ardından en sondaki VCC 5 volt kablosunu takıyorum. Ortada ise Echo ve Trig pinleri mevcut. Onları da yerleştiriyorum. Buzzer'ımı breadboard üzerinde boş bir alana yerleştiriyorum. Artıyı sağa gelecek şekilde şöyle boş bir alana takıyorum. Buzzer'ın hemen ayaklarına yine bir dişi bir erkek kablo takacağım. Artı ayağının hemen altına bir adet erkek kablo girişi. Eksi ayağının da altına aynı şekilde. Şimdi Deneyap kartımızın üzerindeki bağlantıları gerçekleştireceğiz. GND kablosunu alıyorum, dişi kabloyu. Hemen Deneyap kartının altındaki GND bloğuna takıyorum. Ardından 5 volt kablomu Deneyap kartım üzerinde takıyorum. VCC çıkışı 5 volt olan kablomu, yani ultrasonik mesafe sensöründen çıkan kabloyu buradaki 5 volta takıyorum. Geriye trig ve echo bağlantıları kaldı. Şimdi öncelikle trig bağlantısını takacağım. Trig bağlantısını D14'e de takacağım. Şu an D14'e trig kablosunu takıyorum. D15'e de echo bağlantısını takıyorum. Şu anda buzzer bağlantılarını yapacağım. Buzzer'ın bağlantıları için öncelikle GND kablosunu alıyorum. GND'ye takıyorum. Eksi attı. 5 volt kablosunu ise D1 portuna takıyorum.
Servo motor bağlantıları için öncelikle GND ve 3.5 voltu kullanacağım. 3.5 volttan güç alamazsanız 5.5'da değiştirebilirsiniz. Öncelikle GND'yi kahverengi olan kabloyla birleştiriyorum. 5 voltu da ortadaki kırmızı olan kabloyla besliyorum. Geriye kalan sarı kablo ise sinyal kablom. Sarı olan kablom dijital pinim. D0 bağlantısını veriyorum. Bu da en başta şu köşede. Şu anda devrem hazır. Dilerseniz çalıştırma aşamasına geçelim. Gördüğünüz üzere şu anda elimi yaklaştırdığımda servo motor hareket ediyor. Daha fazla yaklaştırdığımda ise buzzer'dan da ses alabiliyoruz.